Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Başak Burcu'nun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize bu hafta Başak Burcu ile ilgili hangi tiyoları verecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, alınması gereken önlemler, dost görünen düşmanlar, yasak aşk durumu, aldatılıyor muyuz? Hepsine bakacağız arkadaşlar. 8 kartta bakacağım. İlk 4 kartımızı seçip yorumladıktan sonra diğer 4 kartımızı eşleştirerek devam edeceğiz. Hemen ilk 4 kartımızın bizi seçmesine izin verelim. İlk kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız, dördüncü kartımız. Evet Başak Burcu arkadaşlarım, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımızla başlayalım. İlk kartımız Tılsım Sekizlisi. Şöyle söyleyeyim, bir karar alacağız ya da yeni bir yol seçeceğiz. Bu yol bizim için çok güzel bir yol. Uzun bir yol ama kendimizi yeniden keşfedeceğimiz, kendi gücümüzün tekrardan farkına varacağımız bir yol olacak. Bu yüzden geçmişte yaptığımız hataları tekrarlamamalı ve aldığımız riskleri tekrar almamamız gerektiğini söylüyor Tılsım Sekizlisi bize. Bir de gördüğünüz gibi tılsımlar üzerinde çalışıyoruz. Yani para üzerinde, maddi olarak da çok güzel bir geleceğin başındayız. Bunu da çok iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Yeni bir yol seçeceğiz dedik. Geçmişteki hataları tekrarlamayacağız dedik. Bu yüzden ex partner geri dönecek mi? Dönmemesi sizin için daha iyi olacaktır arkadaşlar. İş hayatınızda da yeni bir teklif geldiyse bunu değerlendirmeniz size fayda sağlayacaktır. Kılıç Beşlisi bir sonraki kartta ilişkilidir kartımız arkadaşlar. Kurban mı olacağız, başarılı mı olacağız ya da ne yapmamız gerektiğini söyleyen kart bu gördüğünüz kart. Diğer anlamı da şu arkadaşlar. Yakın çevremizde eğer çalışmıyorsak, yakın çevremizdeki insanlarla çalışıyorsak da iş hayatımızdaki insanlarla çok büyük bir tartışmaya gireceğiz ve bu insanlar bizi kıskanan, iyiliğimizi istemeyen, kötü olmamız için, başarısız olmamız için her şeyi yapan insanlar. Bu yüzden çok dikkatli olmamız gerekiyor ki aman ateş düştüğü yeri yakar sakın demeyin. Eğer umursamazsanız, önlem almazsanız çok büyük zarar göreceksiniz. Bu aşk hayatınız için de geçerli. Aşk hayatınızda da kimseye güvenmemeniz, sadece partnerinize önem göstermeniz, partnerinizle yüzleşmeniz gerekiyor. Çevrenizdeki insanlar her konuda size zarar vermeye çalışıyor. Bu yüzden iftiraya maruz kalabilirsiniz, dedikoduya maruz kalabilirsiniz. Yapmanız gereken tek şey önlem almak ki bu insanların az çok kim olduğunu biliyorsunuz zaten. Kader çarkı. Kaderimiz bizim elimizde arkadaşlar. Öncelikle bunu söyleyeyim. Bu insanlar bize zarar verecek mi, vermeyecek mi? Bunu biz belirleyeceğiz. Yapmamız gereken tek şey kaderimizi kendimiz çizmek.
Aksi takdirde kimse bize zarar veremez. Bunu da sakın unutmayın. Kader çarkımız gelişim, ürün alma ve ilişkinin döngüsüyle ilişkili bir karttır arkadaşlar. Sorumluluklarınızın altında ezildiğinizi hissedebilirsiniz. Almış olduğunuz sorumluluklar sizi zorlayabilir, hatta fazlasıyla yıpratabilir ama yaşamınızı olduğunuz gibi kabul etmek durumunda olduğunuzu sakın unutmayın ki yüklenmiş olduğunuz sorumlulukları isteyerek ve bilerek kabul ettiğinizi de söylüyor kartımız bize. İlişkinize olan bakış açınızı çok iyi değerlendirmeniz gerekiyor. Bu arada yüklenmiş olduğunuz sorumluluklar sırtınızda kambur gibi dursa da, ayağınızda pranga gibi dursa da sizi başarıya taşıyacak en büyük basamak olacak arkadaşlar. Kaderimizin kırılma noktasındayız. Hani derler ya, bu en uç noktaya geldik. Dayanmamız gerekiyor. Vazgeçersek kaybederiz. Tam o noktadayız arkadaşlar. Kaderimizi çizdik çizdik. Geri dönersek kaybeden biz olacağız. Bunu da sakın unutmayın. İyi haber şu: şans kapılarımız sonuna kadar açılmaya başlayacak. Bu yüzden etrafımıza çok iyi bakmamız gerekiyor. Ve fırsatlardan elimizden geldiğince yararlanmamız gerektiğini söylüyor ki çevremizde fırsat kapıları çok olacak. Bundan emin olabilirsiniz ve hayatta hangi yöne gitmek istiyorsanız rotanızı ona çevirmeniz gerektiğini de söylüyor ve sonuna kadar gidin. Aşk hayatımızda çok önemli bir sürece giriyoruz. Bir karar vereceğiz. Ya tamam ya devam, ya evlilik ya ayrılık. Bu kararı kesinlikle ve kesinlikle sadece siz belirleyeceksiniz. Yapmanız gereken bu kararı bilerek ve isteyerek vermek. Her konuda kazanan siz olacaksınız ama başkalarının ağzıyla değil, başkalarının yönlendirmesiyle, başkalarının hayatınıza müdahale etmesiyle değil. Siz vereceksiniz bu kararı. Biri gelip partnerinizle hakkında mı konuşuyor? Evliliğiniz hakkında mı konuşuyor? İş hayatınızla mı ilgili konuşuyor? Dinlemeyeceksiniz arkadaşlar. Bu kişiler size zarar veren insanlar. Kaderinizi başkasının eline bırakırsanız siz yanarsınız, siz kaybedersiniz. Kaderinizi kendiniz çizeceksiniz. Ki bu sizsiniz Başak Burcu arkadaşlarım, bu da çevrenizdeki insanlar. Yani çevrenizdeki insanları inceleyip sık dokumanız gerekiyor. Doğru insanları kendinize çekmeniz gerekiyor. Artık arkadaşları, sepetinizdeki arkadaşları çürük ve çürük olmayanlar diye ikiye ayırmanız gerekiyor. İmkansızı başaracak güce ve potansiyele sahipsiniz. Doğru insanlarla doğru adımları attığınız sürece kazanan siz olacaksınız. Aynı zamanda tılsım üçlüsü iş hayatınızda ve üretkenliğinizin de fazlasıyla başarılı olacağını söylüyor. Maddi gelirinizin artacağını söylüyor. Ama adımlarınızı doğru atın, hem de her konuda. Partneriniz yoksa hayatınıza yeni biri girecektir ve bu çalıştığınız yerden olacak arkadaşlar. Bu yüzden Başak Burcu arkadaşlarım, partneriniz eğer çevrenizde ilgilendiğiniz, sizinle ilgilendiğini düşünen yengeç ya da aslan burcu bir çevrenizde insanlar varsa bunlardan biriyle sevgili olacaksınız. Bunu da söyleyeyim.
Evet, sizin için 4 tane daha kart seçeceğim. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmında Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu Geldi Hanım diye oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorular varsa sorabilir. Ya da sizin için özel tarot açılımı yapabilirim arkadaşlar. Ya da yıldız falınıza bakabilirim ki yıldız falına inanılmaz talep var. Özellikle ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için. İşte ex partnerim geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik. Barışma ya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimizde kötü enerji var mı? Bunun gibi kafanıza takılan ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Gelelim diğer 4 kartımıza. Kule kartımız. Kule kartımız bir ayrılık kartıdır arkadaşlar. Bu gördüğünüz kuleyi bu iki arkadaş yapıyor. İkisi de oluşan hava şartlarından dolayı farklı yere düşüyor ki biz de zaten yeni bir yol seçeceğiz. Bu yüzden enerjik ve hızlı olmamız gerektiğini söylüyor kartlarımız bize. İkisi de ilk başta bizim için kayıplar varmış gibi görünse de sonrasını kolaylıkla telafi edeceğiz. Bu yüzden bizim için kolay ulaşılabilir, akıllı, konforlu, rahat olan yolları, kararları verirsek daha mutlu, daha huzurlu olacağımızı söylüyor. Hangi olaylarla karşılaşırsak karşılaşalım olayları olumlu yöne çevirmeli ve düştüğümüz yerden hızlıca kalkmamız gerekiyor. Aşk hayatımızda her an bir ayrılık yaşayabiliriz ya da ayrıldığımız kişiyle tekrar barışmak istiyorsanız ki yeni bir yol seçmeniz size daha fazla fayda sağlayacaktır arkadaşlar. Yeni bir işe girmek için de bir ayrılık yaşayabilirsiniz. Sadece aşk hayatınız olarak düşünmeyin ama kule kartı negatif bir karttır. Ayrılıkların kartıdır. Kaderiniz olumlu ya da olumsuz olacağını belirleyecektir. Kaderinizi de siz belirleyeceksiniz. Değnek ası güneş kartından sonra gelen enerjisi en yüksek karttır arkadaşlar. Bu yüzden moralinizin çok ama çok güçlü olacağı bir haftaya gireceksiniz. Yaşayacağınız ayrılık neyse sizin için iyi olacak ve yeni mücadelelerin, yeni fırsatların kapısını sonuna kadar açacak. Hiç merak etmeyin arkadaşlar. Çok güzel çevrenizden size fırsatlar verilecek. Bu fırsatları değerlendirirken yeteneklerinizi sonuna kadar göstermeniz gerektiğini söylüyor kartımız bize. Bir de ilişkilerinizde canlılık ve yoğunluk yaşanacak. Ama bizim için önemli olan değnekler mücadeleyi temsil ediyor ve değnek ası da başlangıç. Yani yeni yeni başlangıçlar hayatımıza girecek. Bu yüzden kaderimizi çok iyi çizmeli, çok iyi belirlemeli ve çok iyi yönlendirmemiz gerekiyor. Tabii bunların yanı sıra sonuna kadar da gitmemiz gerekiyor ki mutluluk kapımızda zaten.
Değnek ikilisi, beklemenin çok ama çok olumsuz sonuçlara yol açacağı bir dönem sizin için. Bu yüzden kararsız tutumunuzu bırakıp hemen harekete geçmeniz gerekiyor ki kaderinizi belirleme zamanı geldi. İlişkilerinize soğuk davranmanız sizi olumsuz etkileyecektir. Sakın sırtınızı dönmeyin. Dünya elimizde, kaderimiz de elimizde. Ne yapmak istiyorsanız beklemeden harekete geçin arkadaşlar. Yaşayacağınız ayrılıklar sizi korkutmasın. Çok güzel fırsatlar sizinle olacak. Çok güzel başlangıçlarda. Şeytan kartı. Şeytan kartı yasak aşkı temsil ediyor arkadaşlar. Ama öncesinde şunu söyleyeyim. Gördüğünüz gibi şeytan ayağına bağlanmış iki tane arkadaşımız var. Zincirlerle bağlanmışlar. Bu zincirler öyle sıkı sıkıya bağlanmış zincirler değil. İsterseniz kurtulabilirsiniz ama siz kurtulmamayı tercih ediyorsunuz ki bu zincirleri sadece aşk hayatınız olarak düşünmeyin. Hayatınızdaki diğer çürük elmalar ve sizi olumsuz etkileyen tüm olaylar olarak düşünebilirsiniz. Sizin de yapmanız gereken tek şey bu zincirlerden artık kurtulmak. Nasıl mı kurtulacağım? Şöyle, kendi iç dünyanıza yapacağınız bir sohbet ve kendinize dürüst olmanız bu zincirlerden kurtulmanızı sağlayacaktır ki zamanında geldi bu zincirleri kırmanın. Şeytan dediğim gibi yasak aşkı temsil ediyor. Partnerinizi aldatıyorsanız çok dikkatli olmanız gerekiyor. Partneriniz sizi aldatıyor olabilir. Çok iyi gözlemlemeniz lazım ve ilişkiniz karanlığa gidiyor. Bunun en büyük nedeni de çevrenizdeki olumsuz insanlar. Bunu da açık ve net söyleyeyim arkadaşlar. Ya da durmadan ayrılıp barışan bir ilişkiniz varsa bitirmeniz gerektiğini, yeni bir yol çizmeniz gerektiğini de söylüyor şeytan kartımız. Aynı zamanda yeni bir iş teklifi aldıysanız balıklama atlayacaksınız. Şu anki işimde mutsuzum, huzursuzum ama aynı şeyleri sil baştan yeni işimde de yaşamak istemiyorum gibi düşünceleri kafanızdan siliyorsunuz. Yeni işinize balıklama atlıyorsunuz. Parayla ilgili illegal işleriniz varsa da hemen kesiyorsunuz. Cezasını kısa sürede görürsünüz. Yani bizi gerçekten olumsuz etkileyen tüm olaylardan kurtulma zamanı geldiğini söylüyor şeytan kartımız. Özellikle iş hayatınızda da aldatılma ya da nasıl desem yaptığınız işleri boşa çıkartma, iftira, dedikodu gibi olaylarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Bu yüzden çevrenize de çok dikkat etmeniz gerekiyor iş hayatınızda. Evet Başak Burcu arkadaşlarım, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Aklınızda, yüreğinizde ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Açıklama kısmında linkleri göreceksiniz. Tarotçu Geldi Hanım Instagram hesabım ve TikTok hesabım. Gördüğünüz diğer linklere de abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.